Kimse korkmadı beni kaybetmekten. Çünkü herkes çok emindi her hatayı affedeceğimden. Kimsenin aklına bile gelmedi kırılmış olabileceğim. Çünkü haberdar etmedim kimseyi içimde biriken dağ gibi kalp kırıklarından. Yıpranmış, yorulmuş ruhumdan. O hiç akıllara gelmeyen yokluğum gelecek bir günde çat kapı gelmez sandıklarıyla kalacaklar. Sandıklarıyla sınanacaklar. İşte o gün ben dönülmez bir yola çıkmış olacağım. Bana gitmek kalacak, herkese beni uğurlamak o saatten sonra. İster tufan olsun ister bayram, orada kalanlar düşünsün bir zahmet.